Yüzlerine karşı da söyledim. Yani ben böyle bilime saygı duymam. Bunun hesabını kime soracağız biz dedim. Ya ben sormak istiyorum yani. Canım yandı. <clears throat> 11 ay geçti. Şu şehrin merkezinde bir tane yapılmış bir bina yok. Hiçbir şey yok. Attılar birkaç tane müteahhit içeri. Müteahhitler zavallılar. Bakın arkadaşlar, biz bilime saygılıyız. Mühendis demek teknik düşünen, doğru düşünen, hesaplı düşünen, ekonomik düşünen insan demektir. Bütün bilim insanlarının yaptığı çalışmalar başımızın tacı. Ama kusura bakmayın, şehrin altını üstüne getiren, bu kadar perişan eden bilim adamının yaptığı çalışmaya da ben saygı duymuyorum. Bunu yüzlerine karşı da söyledim. Yani ben böyle bilime saygı duymam. Bu arkadaşlar bilim değil. Bakınız, hiçbir şeyi düşünmüyorsanız, ben bunu defalarca söylüyorum, her defa söylüyorum. Şimdi bu arkadaşların yaptığı bilim adamı adı altında yapılan çalışmaların yapan arkadaşlar ne yaptılar biliyor musunuz? Şehir öyle bir kötülük yaptılar ki, bakın depremi yaşadık, oldu bitti. O seçim olması, iki seçim üst üste olması apayrı bir ayıp. Bu ülkenin ayıbı. Bu ülkenin ayıbı. Biz o başımıza dünyanın en büyük felaketi gelmiş. Kahramanmaraş'ta bundan daha büyük bir felaket olmaz. Allah beterinden saklasın diyorum gene de. Ama buna rağmen seçim oldu arkadaşlar. Seçim oldu, yaptık ya. Seçim oldu. Hiç kimsenin umurunda değildi. Seçimi şimdi de ne oldu biliyor musunuz? Şu anda siz mağdurlar bir telaş içerisindesiniz. Siyasetçiler de aday peşinde. Kim belediye başkanı olacak, kim olacak falan diye herkes bunun peşinde, unuttular. Yarın bir gün seçim başlayacak. Gene bu şehirdeki ölen masumların, yavruların, kuzuların, acıların hiç kimsenin aklına gelmeyecek. Filan adam kazansın, filan adam kazansın diye gidecekler peşinden. Bakın o raporu 24 Mayıs'ta uygun olmayan alanlar raporunu bakanlıktan onay atan, affedersiniz yani ben biraz neyse herhangi bir hukuki kanuni bir şeye meydan vermeyeyim. Arkadaşlar o zamanki 24 Mayıs'ta onaylanan rapor ile bu şehirdeki bütün yetkililerin, belediye başkanları, valiler, il müdürlerinin hepsini ellerini kollarını bağladılar. Ben şimdi DSİ'de çalıştım, götürdüler. Erkenes Çayı'nın ortasına insan cesetlerinin de içinde bulunduğu malzemeleri döktüler. Biliyor musunuz? Erkenes Çayı'ndaki kum ocaklarının içerisine döktüler. Ben DSİ bölge müdürüne telefon açtım. Dedim ki kardeş bak ben yıllarca DSİ'de çalıştığım sürece bu kaynakları korudum ya. Yeraltı suyunu korudum. Bakın Çalkamalı mevkiinde Erkenes Çayı'nın kenarında şehrin içme suyunu temin eden yaklaşık 15-20 tane belediyenin içme suyu kuyuları var. Yani Karasu'dan su gelmezse, Ayvalı Barajı'ndan gelmezse siz o kuyuları çalıştırıp insanlara su vermek zorundasınız. Bakın dedim bu sular o yukarıdaki Erkenes Çayı'nın içerisinde döktüğünüz zehirli atıklar bu sulara intikal eder, insanlar zehirlenir. Yıllarca depremin haricinde biz hastalıklarla uğraşırız. Bana bölge müdürüm ne dedi biliyor musunuz? DSİ bölge müdürü.
Abi dedi bizi karıştırmıyorlar ki dedi. Koordinatör valiler geldi. Her tarafın koordinatör valisi var. Biz hiçbir şeye karışmıyoruz. Uzaktan seyrediyoruz. Düşünebiliyor musunuz rezilliği, kepazeliği? Bakın DS Bölge Müdürü'nün eli kolu bağlandı. Adam hiçbir şeye müsaade etmiyor. Sadece araçlarını alıp kullanıyorlar. KASKİ Genel Müdürü'ne gittim. KASKİ Genel Müdürü'ne. Arkadaş bak bu suların, kuyuların sahibi sizlersiniz. KASKİ bu şehrin içme suyunu temin ediyor. Bakın suyunuzun, kaynağınızın gözüne zehir döküyorlar. Arkadaşlar o dökülen malzeme nedir biliyor musunuz? Ha bir su deposunun içerisine zehir atmışsınız, ha da götürüp o malzemeleri, o atıkları oraya dökmüşsünüz. Oradan batacak, olduğu gibi suya intikal edecek. KASKİ Genel Müdürü aynen bana şu ifadeyi kullandı. Vahit Kirişci dedi, senin dedi akraban, mahallenin, ben Nahırönlüyüm, o da Nahırönlü, rica etsen dedi bunu yapmasalar. KASKİ Genel Müdürü söylüyor bana bunu. Belediye başkanı ayrı bir şey, valiler ayrı bir şey. Yani o raporu onaylamakla şehrin elini kolunu bağladılar. Mağduriyet bu zamana kadar geldi. Dikkat edin, daha doğru dürüst temel atalı kaç gün oldu arkadaşlar? Daha kısa. Bakın 11 ay geçti. Şu şehrin merkezinde bir tane yapılmış bir bina yok. Hiçbir şey yok. Hani bunu şunun için anlatıyorum. Bunları anlatırken bu arkadaşların yaptıkları hataların tamamı, bakın Maraş'la ilgili yaptıkları çalışmaların tamamı saçma sapan çalışmalar. Bunu her halükarda, her platformda bu zamana kadar gündeme getirdim ben. En son yaptığım raporla da bunların mahkeme süreci de var. Ben 2014 yılındaki onaylanan imar planı, Mehmet Bey bilir. O zaman yeni imar planı hazırlandı. Bu bölgelerde, buralarda sizin bulunduğunuz yerde ne bir heyelan vardı. Heyelan bölgesidir diye bir şey ilan edilmedi. Belediye ruhsat verdi. Sizler burayı yaptınız. Boğaziçi konutlarının olduğu yerde 2014 yılındaki imar planı imzalandı, onaylandı. Orada da herhangi bir problem yok. Üniversitenin oradaki kavşaktaki binaların tamamına belediye ruhsat verdi. Herkes yaptı, oturdu. Hiçbir şey yok. Deprem oldu, uygun olmayan alan oldu. Adama demezler mi ki? Kardeşim affedersin, çok, çok affedersin. Da buraya bundan müsaade ettiniz demezler mi? Demezler mi arkadaşlar? Şimdi bazı şeyleri düşünmek için illa mühendis olmanıza gerek yok arkadaşlar. Bakın çok sık konuştuğum bir şey var. Ben bu arkadaşlara bu uygun olmayan alana imza atan vatandaş, bizim üniversitedeki meslektaşım olan arkadaşlar 45 dakika telefonda hakaret etmem hiçbir zaman. Herkesin fikrine saygı duyarım. Herkesin fikrini dinleyip doğru olanı bulmak zorundasınız. Bu Allah'ın ayetidir. Onlar ki her sözü dinlerler, doğru olana karar verirler. Biz dinleriz, doğru olana karar veririz. Bakın arkadaş dedim ya, Allah'tan kork. Kahramanmaraş'ta deprem oldu. Pazarcık'ta bir deprem yaşadık. Bu deprem tuttu.
Çardak fayını tetikledi, kırdı. Malatya'ya kadar kırdı, Hatay'a kadar kırdı. Ya bizim altımızdan geçti. Deprem oldu Pazarcık'ta. Deprem dalgaları ne yapar? Yayılır. Dairesel yayılır. Buradan geldi, Maraş'ı yıktı, gitti. Çardak fayını da tetikledi, kırdı. Ya arkadaş, Maraş'ın içinde bu kadar fayınız vardı da, dediğiniz fay vardı da, bu fayların ne bir tanesinde bir artçı dahi olmadı. 60 bin civarında Kahramanmaraş'ta, yani bu depremden sonra Çardak fayında, Elbistan tarafında, Malatya tarafında, Hatay tarafında, Pazarcık tarafında 60 bin civarında artçı olmuş arkadaşlar. Ya 1.1 bakın depremde AFAD'ın sitesinde şey vardır. Yeşil, açık yeşil, koyu yeşil, en son kırmızıya kadar gider. Onların içerisinde bir tane 0 ile 1 arasında artçı dahi olmadı. Hocam dedim, ya sen dalga mı geçiyorsun benimle dedim ya. Burada ya olursa diyor. Ya olsaydı bu kadar depremden sonra bunların bir tanesi olmaz mıydı? Arkadaş, uygun olmayan alan dediğin yerde, heyelan dediğin yerde bir tane kayma yok. Bir tane toprak kayması yok. Bir tane heyelandan dolayı yıkılan bina yok. Burası dahil. Buralar da dahil. Düzlük alanda da bir tane binaların tamamına yakını az hasarlı, çok az kısmı orta hasarlı, çok az kısmı da inşaat hatasından dolayı, müteahhit hatasından dolayı da bazı binalarda da ağır hasar var.
Hasarsız hocam, hasarsız. Hasarsız.
Ama o müteahhit hatası. Şimdi bir yerde 100 tane bina ayaktaysa, bir tane bina yıkılmışsa o 100 bina, bir binanın hatasını 100 binaya taşıtamazsınız. Yükleyemezsiniz. Çünkü ben bu memleketin yerlisiyim. Emekli olmuşum. Kimseye herhangi bir şeyim de yok. Hesabım kitabım da yok ha. Siyasi de konuşmuyorum. Bakın doğruya doğru dediğim için ben şu anda burada bunu konuşuyorum. Bütün milletvekillerinin hepsinde telefonum vardır. Gecenin saat 12'sinde deprem olduğu zaman beni aramışlardır. Belediye başkanları ve milletvekilleri dahil. Maraş ne oluyor diye. Hepsine cevap vermişimdir. Hiçbir şekilde konuşmalarımda milletvekilimizin bir tanesine şu ifadeyi kullandım. Benim dedim 100'e yakın soy ismimi taşıyan, Mehmet Kuruçay soy ismini taşıyan akrabam öldü. 100'e yakın soy ismini taşıyan akrabam öldü. 8 tane yeğenimi ellerimle çıkarttım. Sizin de dedim sayın milletvekiline, kardeşiniz Sıtkı Güvenç de benim arkadaşımdı. Sen dedim kardeşin hesabını, ben yeğenlerimin hesabını. Bunun hesabını kime soracağız biz dedim. Ya ben sormak istiyorum yani, canım yandı. <clears throat> Maraş'a bundan daha büyük kötülüğü kim yapabilir? Siz bana diyorsunuz ki işte daha, tabii sayın milletvekili propaganda yapıyor. Onun için geldi ama bizim derdimiz başkaydı. O toplantının amacı başkaydı, geldi. Arkadaşlar hesap soracak kim var? Ben kimin yakasını yapışacağım? Antep Belediye Başkanı'nın, Adıyaman, Kayseri, Adana'nın belediye başkanlarının yakasına mı yapışacağız biz? Kime hesap soracağız? Hep mağdursunuz. Akrabalarınız gitmiştir. Minik minik kuzular gitti arkadaşlar. 6 aylık bebekler. Buna herkesin ayrı ayrı hikayesi var. Ya bir sürü mağdurlarımız var. Bir sürü insanlar var. Kolonu kesilenler var.
Yanlış müteahhitlik hesaplar yapanlar var. 4 kata 6 kata çıkaranlar var. Bu binalar 16 kata 17 kata boşa çıkmadı. Bakın buralar bile bulunduğunuz yerdeki binaların bile ilk etapta 6 katlıydı arkadaşlar. Attılar birkaç tane müteahhit içeri. Müteahhitler zavallılar. Hak. Eğer bir müteahhit bilerek yaptıysa Allah belasını versin. O ölen insanların çektiği eziyetin 100 katını 1000 katını çeksin. Ama masum bir insana da sırf binalar yıkıldı diye de cezalandırmanın şeyi yok. O onaylayan, o imar değişikliklerinin, imar aflarından dolayı ruhsat verenler, imar müdürleri, belediye başkan yardımcıları veyahut da encümendeki üyeler arkadaşlar. Ben onaylamadım. Mehmet Bey gidip onaylamadı onları. Biz onaylamadık, haberimiz yok. O mecliste oylandı. O binalar, yıkılan binalar, Ebrar sitesindeki binalar, o civarlardaki bahçelerdeki binaların hepsi 4 katlıydı. Bizim talebeliğimiz zamanında ben liseye giderken Bahçelievler semti vardı. Tek katlı, iki katlı evler vardı. 4'e, 6'ya, 8'e çıktı, 10 kata çıktı. En son yıkıldı. Hepsi insanlar öldü. Vali ve belediye başkanına son olarak bunu söylemeden edemeyeceğim. Sayın Vali ve Belediye Başkanı'na Şükrü Kocatepe ismini de söylüyorum. Mustafa Poyraz'a valilik toplantı salonundan Enuriye sitesini ve Milcan sitesini göstererek ifade parmağımla gösterdim. Bakın Sayın Valim, eğer şu binaları yıkmazsak bunların içerisinden insanların cesetlerini çıkartırız. Bu da hem devlete yük hem de vatandaşın canına, malına, her şeyine yük. Onun için biz bunları yıkıp yerine depreme dayanıklı bina yapmalıyız diye raporlar sunduk, anlattık, anlattık ama sonuç bu. Buna rağmen depremi yaşadık, oldu bitti. Allah beterinden saklasın. Fakat bu mağduriyet neyin nesi? Durup dururken elin yabancısı gelmiş, Kahramanmaraş'ı uygun olmayan alan ilan etmiş, mağdur etmiş. Bizimkiler de maalesef eskiden seyrettikleri gibi hala seyrediyorlar. Arkadaşlar, AFAD raporu değil, o İRAP raporu. O raporun hazırlayanlardan bir tanesi de benim. Ben de o raporun içerisinde varım. Şimdi ben o raporun içerisinde hem o raporun amacı şudur. Afet risklerini azaltma, risk azaltma faktörü raporu. O Türkiye'de o kadar güzel bir şeydi ki, o kadar harika bir konuydu. Kahramanmaraş bizlerin de veyahut da bilim adamlarının sözleriyle pilot bölge ilan edildi. Bakın Türkiye'de ilk defa depremle ilgili en önemli tehlikesi olan illerden Kahramanmaraş olarak kabul edildi ve Maraş pilot bölge olarak ilan edildi. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden Türkiye'nin her tarafından bilim adamları geldi. Birlikte çalışma yaptık. Ben özellikle bakın üniversite taraflarını Maraş'ın bu alüvyon üzerinde taneli zeminler üzerinde yapılan binaların yıkılmasıyla ilgili yani yapı stokunun belirleyip bu binaları depreme dayanıklı hale getirmeyle alakalı Yazılar yazdık. Oradaki imzası olanlardan bir tanesi benim. O raporu ele geçirirseniz bakın orada Mehmet Kuruçay'ın adı vardır. Bakın o raporu sadece valim, sayın valim değil. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Bey geldi. Biz o raporu Süleyman Soylu'ya Karacasu'daki afet şeyinde AFAD binasında yaptık. Arkadaşlar bilim adamları geldi. Biz de dahil olarak gittik oraya rapor hazırlayanlar olarak. İçişleri Bakanımıza onu sunduk. O rapor onun olduğu yerde valiler, belediye başkanları ve Türkiye'deki bütün genel müdürler, AFAD'la ilgili bütün insanlar vardı. Onlar onların ayıbı. Onlar bakınız laf söylüyorsunuz. Kahramanmaraş'ın merkezinde bir tane yapı stoku belirlemeleri çalışıp kentsel dönüşümle ilgili bina yapılmadı. Nerede yapıldı? Binevler Kavşağı'ndaki 4 katlı binalar 12 kata 15 kata çıkartıldı. Kentsel dönüşüm. Kentsel dönüşüm diye onlar yaptılar. Daha ne diyeyim?